İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda on dört Eylül Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Bu sefer dokuz tane mücadelemiz var çünkü dün oynanması gereken Rangers Napoli karşılaşmasını bugüne ertelemişlerdi. Hepsine de alacağız abicim. Skor mu kor, korner morner ne varsa vereceğiz zaten. Ama sizlerden de bir tane isteğimiz var. Beğenileriniz çok çok önemli dostlar. Bin beğeniyi şöyle bir görelim. Durduralım videoyu bir saniye. Beğeni tuşuna basalım. Şöyle bin tane beğeniyi gördüğümüz zaman da yakışanı zaten ücretsiz gruplarımızda sizlere yaparız. Şöyle üç oranlı bir kupon mesela yakışır değil mi? Tabii riskli olacaktır. üç oran veriyoruz sonuçta ama ona da yüreğimizi koyarız. O beğenilerin karşılığını umarız veririz diyeceğiz. Hadi bir de skoru baştan soralım. Şu ertelenen maçın skorunu sizlere soralım dostlar. Rangers Napoli mücadelesinin skorunu yorumlara yazın. Bilen bir tane dostumuzu yine Katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Kağıt kalem de hazırsa hemen maçlarımıza girelim. Hatta bu maçla başlayalım. Skor tercihini sorduğumuz maçımız Rangers Napoli. Burada yaz abi korneri geç, hiç uğraşma. sekiz buçuk üstü açıksa sekiz buçuğa girersin. İlla dokuz buçuk varsa dokuz buçuk üstüne de zorlayabilirsin bu mücadelede. Rangers ilk maçta talan olmuştu zaten. Burada ne yapıp yapıp bir şekilde puan çıkartması lazım. Hücum edecektir. Karşılarında tabii çok zor bir Napoli var. Liverpool'u bile dört bir yenmiş bir Napoli var. Ve bence şu anda İtalya'nın en hazır, en güzel oynayan Napoli'si var dostlar. Ama ben korner almam. Başka ne alayım derseniz de burada Napoli'nin iki tane golünü isteyenler tercih edebilirler. Biz böyle almayacağız. Biz kornere gideceğiz. Çok da uzatmayacağız. İsteyenler de bu şekilde değerlendirebilirler diyeceğiz. Bu arada erken seans mücadeleleriyle başlamam lazımdı ama bir anda gaza geldim. O zaman bir erken seansa tekrar dönelim. Milan Dinamo Zagreb'le karşılaşacak. Yine on dokuz kırk beş maçlarından her zaman korkarız diyorduk. Geçen haftadan hatırladığımız bir de enteresan bir ekibimiz var. Dinamo Zagreb Chelsea'yi yenmişlerdi. Burada da enteresan enteresanı on dokuz kırk beş değil mi nasılsa? Biz de dedik ki o zaman garip şeyler deneyelim. Zaten bu seansı az oynamamız lazım. İyice az oynayacağız tabii bu dediğimi duyduktan sonra. Arzu eden dostlarımız Dinamo Zagreb'in bir tane golünü tercih edebilirler. Çok zorlamak isteyenler, ben kırk altıyım diyenler de on yirmi lira Dinamo Zagreb kazanabilir mi acaba bu maçı? Neden olmasın? Çünkü Zagreb'in oyunu aslında dünyada çoğu takıma ters gelen bir oyun. Savunmayı iyi yapıyorlar, uzun toplarla çıkıyorlar. Hatta Bodo karşısında da bunları çok net görmüştük. Zaten Chelsea attıkları golde de böyle bir şey vardı. Yine umudumuz Orsic olacak tabii ki burada. Zaten Chelsea mücadelesinde de golü atan isimdi. Ha burada Milan üç tane beş tane Zagreb'e atar mı? Atar. Zaten maçın hakkı da odur ama dediğim gibi işte on dokuz kırk beş değil mi? Alacaksak riskli maçımız da bu olsun diye düşündük dostlar. Zagreb kazanıra da yaklaşık burada dokuz küsür oran vermişler. on lira mesela, neden olmasın deyip geçeceğiz. on lirada bir kredimiz vardır inşallah sizde. Bir de sizlere dostlar WhatsApp grubumuzdan bahsedeceğim. Çünkü böyle deli dolu işleri orada çok fazla yapıyoruz. Bu gece oynanacak maçların tamamının korner tercihlerini WhatsApp grubumuzda yapacağız. Korner kuponu yapacağız ekstra. İdeal kuponumuz olacak. Muhtemelen bir tane skor kuponu yaparız. Canlılarını tabii ki ele alacağız. Güzel işlerde yapmaya çalışıyoruz aslında WhatsApp grubumuzda. Hafta sonundan en azından sizlere şöyle sağlı sollu kuponları verebiliriz. Çünkü hafta içi videosunu erken çektik.
Ortalamalarımızın aslında altında bir hafta sonu geçirmemize rağmen bu kadar kupon tutturduk bu arada. Canlılarda birazcık aslında düşüktük. Ama düşüklükte nedir diye sorarsanız yine yüzde yetmişin üstünde bir performansımız vardı. Bize yetmedi diyoruz sadece. Ama canlılar özellikle Şampiyonlar Ligi'nde ekstra önemli olacak. Zaten bugünden çıktıktan sonra ertesi gün yirmi beş otuz tane maçın canlısını sizlerle paylaşacağız. Bir de kasa yönetimi yapıyoruz. O ekstra önemli. Dostlarımız bizi arıyorlar. Abi şu kadar kasam var, bu kadar kasam var. Canlıya, kupona ne kadar atmam lazım diyorlar. Onları yönlendirmeye çalışıyoruz. Bildiklerimizi onlara aktarıyoruz. İddiada yaptıkları yanlışları düzeltmeye çalışıyoruz. Bir de harika bir sinerji grubumuz var. Ekstradan WhatsApp'ın içinde, WhatsApp'ın içeriklerine dahil olan bir sinerji grubu. Orada da isteyen dostlarımız kuponlarını, fikirlerini paylaşıyorlar. Aynı zamanda dediğim gibi sinerji yapıyoruz. Orada istediğimiz golleri, kornerleri getirmeye çalışıyoruz. Totemler yapıyoruz. Yani koskoca bir aileyiz. Oraya da gelmek isterseniz dostlar bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden yazabilirsiniz ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler. Arada nokta yok, virgül yok, alt çizgi yok. Yani sahte dolandırıcı sayfalara da girmeyin. Dümdüz alternatif tahminler yazarsanız da bulabilirsiniz. altı bin üstünde de orada takipçimiz var. Bu arada ücretsiz Telegram grubumuzda yaklaşık on bir bin kişi, orayı da takip edebilirsiniz diyelim. Devam ediyoruz o zaman. Yine erken seansta ikinci mücadelemiz Shakhtar Donetsk ile Celtic arasında oynanacak. Celtic de aslında buraya dinlenerek geliyor dostlar. İskoçya Ligi de Kraliçe Elizabeth'in vefatı nedeniyle ertelenmişti. Dolayısıyla maç oynamamanın rahatlığıyla Celtic muhtemelen bu maçta daha dinamik olacaktır. Shakhtar tarafına bakarsak Shakhtar'ın kötü bir takım olmadığını aslında Leipzig karşısında gösterdikleri performansla anlamıştık ama Celtic ayarındalar mı derseniz kesinlikle değiller. Hatta Celtic'in Real Madrid'e üç sıfır kaybettiği maçta bile bence çok iyi bir futbol sergilediğini özellikle söyleyeyim. O maçta defalarca Real Madrid kalesini zorladılar. Hatta Celtic'in bir tane de golünü o maçta almıştık ama atamadılar. Burada ne olur derseniz ben bu maçın üste gideceğini düşünüyorum dostlar. Aslında karşılıklı gollerle üste gideceğini düşünüyorum ama Celtic oyundan koparsa eğer Shakhtar'ın üç sıfır aynı Leipzig mücadelesindeki gibi kazanma ihtimali var. Ya da Celtic ben oynayacağım derse, hatırlayalım şöyle bir Rangers mücadelesi vardı mesela. Oynayacağım derlerse de üç sıfır Celtic var bu maçın. Dolayısıyla burada bir elli dörtten iki buçuk üstü en mantıklı tercih olur dostlar. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilirler. Beklentin ne diye sorarsanız da iki bir bir Celtic galibiyeti bekliyoruz. Hadi üç bir de Celtic kazanabilir diyelim. O zaman bu grupta kalalım. Real Madrid Leipzig karşılaşmasına geçelim. Real Madrid'le ilgili gereksiz tekrarları düşmeyelim tabii ki. Real Madrid bu ligin babasıdır. Real Madrid bu ligin kralıdır. Ivırıdır, zıvırıdır, tırıvırır. Birileri geliyor, birileri gidiyor ama değişmeyen bir şey var ki Real Madrid her zaman bu ligde gerekeni yapıyor. En çok kupayı da almışlar, en çok şampiyonluğu da almışlar. Ardından gelenleri toplayınca Real Madrid'in şampiyonluğuna falan anca yetişiyor zaten. Geçelim Leipzig tarafına. Hafta sonunda inanılmaz bir futbol izledik Dortmund karşısında. Bunun da en büyük etkisi muhtemelen Marco Rose'dir tabii ki. Ama öyle Dortmund karşısında oynadığın gibi de burada Real Madrid karşısında oynayamazsın. Burada ne alınır derseniz de dostlar, Real Madrid bu maçı kazanır. Ne olur? bir otuz üç oran veriyor. Bizim skalamıza girmiyor. Ne yaptık? O zaman dedik ki birazcık bunu arttıralım. Yanına bir buçuk üstü ekleyelim. Yani en En kötü iki sıfırdan bu maçı başlatalım. bir buçuk üstü ve bire de burada bir kırk dört oran açılmış. İsteyenler bunu ideal kuponlarında değerlendirebilirler. Tabi Avrupa'da yaşayan dostlarımız dümdüz Real Madrid galibiyeti de burada alabilirler. Beklenti ne diye sorarsanız üç bir bir Real Madrid bekliyoruz. Arzu edenler handikaplı Real Madrid galibiyetini de değerlendirebilirler diyeceğiz. Geçtik diğer yarım bıraktığımız grubumuza. Milan'dan bahsetmiştik. Onların grubunda bir de Chelsea'nin mücadelesi var. Chelsea'yi bir süre daha değerlendirmeyeceğimizi zaten söylemiştik ama bir tane detay vereyim, bu çok önemli. Çünkü bilmeyen dostlarımız belki de vardır ve bu maçın kaderini değiştirecek şeylerden bir tanesidir. Tuchel'in gönderildiğini zaten biliyorsunuzdur tabii ki ama yerine bu senenin efsane Brighton'ın yaratıcısı Graham Potter geldi. Çok şeyler değişecektir muhakkak ama dediğim gibi bir tane lig maçı, bir tane de Şampiyonlar Ligi maçı önceden izlemek çok daha sağlıklı olacaktır. Canlı da belki de ufak tefek değerlendirebiliriz tabii. Ama sağlıklısı dediğim gibi önce Chelsea'nin Graham Potter'la beraber neler yapacağını bir kere izlemek olacaktır. Sadece şunu söyleyebiliriz. Futbolun değişmeyen bir tane gerçeği vardır. Takımın başına yeni bir teknik direktör geldiği zaman futbolcular derler ki benim kendimi ispat etmem lazım. Muhtemelen de ona göre oynayacaklardır. Ama bunu söylememe rağmen ısrarla kendimi frenliyorum özellikle Chelsea olduğu zaman. Geçtik G grubuna. Kopenhag Sevilla ile oynayacak. Sevilla'nın leş bir futbol oynadığını sürekli söylüyoruz. Espanyol'la karşılaştılar. Allah'tan da Espanyol'la karşılaştılar ki yenebildiler. Bir de şu var, Espanyol'dan bile iki gol yediler. Bu da çok büyük bir ayrıntı. Çünkü savunmaları hazır değil ve karşılarında kaybedecek hiçbir şey olmayan bir Kopenhag var. Kaybedecek hiçbir şey olmayan derken sonuçta ikinci maçına çıkacaklar ama evinde oynadıkları maçları kazanmaları gerekiyor özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki takımların. Çünkü ne var? En kötü üçüncü olman lazım. Yani grupta zaten büyük halkalar var. Burada bir şekilde Sevilla'nın önüne hiç olmazsa geçmek isteyen bir Kopenhag göreceğiz muhakkak. E ileride de etkinler. Odense maçında da izledik aslında. Akılları bu maçtaydı. Ve bu maçta da aslında hakkını vereceklerini düşünüyoruz. Yenerler mi yenemezler mi soru işareti tabii ki ama gol atabileceklerini düşünüyoruz. Bir de Sevilla tarafına birazcık bakalım. Espanyol'dan iki tane gol yediklerini söylemiştik ama üç tane de attılar. İleride Lamelaları var. Yeni yetenek Carmona'ları var ki çok büyük bir yetenek olacaktır muhtemelen ama Sevilla'da da çok fazla durmaz. Muhtemelen Sevilla onu bir şekilde okutacaktır büyüklere. E bu isimlere top taşıyacak En-Nesyri'si var. Oliver Torres'i var diğer kanatta da. Dolayısıyla Sevilla burada gol atabilecektir en azından Kopenhag'a diye düşünüyoruz. En azından öyle düşünmek istiyoruz. Dolayısıyla bu anlattıklarımdan ne çıkıyor aslında? Kopenhag bir tane gol atar dedik. Sevilla'da bir tane gol atar demiş oluyoruz dostlar. Karşılıklı gol var. bir elli sekizde bunun oranı var. Beklenti ne diye sorarsanız bir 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 skor geçiyor aklımdan ama hadi çıldırdılar. iki iki de olabilir. Bundan ne sonuç çıkarabiliriz? Maçı sıfıra da götürebiliriz dostlar. Ne olur Kopenhag'ın baskısı olur. Sevilla'da der ki en kötü hiç olmazsa buradan bir puanımızı alalım çıkalım. Evimizde de o işi hallederiz diye düşünecektir. Ama dediğim gibi isteyenler burada maç sonucu sıfırı da tekten üç sıfır iki ile değerlendirebilirler diyeceğiz. Geçtik o zaman Manchester City Borussia Dortmund mücadelesine. Burada ne anlatayım? Hiçbirinde zaten oran yok. Ne alabiliriz derseniz Manchester City'nin mesela üç tane golü ev sahibinin iki buçuk üstü isteyenler değerlendirebilirler. Ona bile ağam Bir oran açmayacaklardır. Şöyle çok kısa oranlara baktım. Manchester City'nin kazanırına bir sıfır dokuz açınca hiçbirine hiç bakmayalım dedim. Muhtemelen bir ellilerde falan da iki buçuk üstünü vereceklerdir. Ama şunu da unutmayalım. Karşılarında sonuçta Almanya'nın D takımlarından bir tanesi var. Gerçi hafta sonunda gördük ne kadar dev olduklarını. Leipzig karşısında ağır bir mağlubiyeti aldılar ama Manchester City'nin hegemonyasını tabii ki kabul etmemiz lazım. Olağan dışı futbollarını tabii ki kabul etmemiz lazım. Ekstradan da dinlendiklerini ve hafta sonunda maç yapmadıklarını sizlere hatırlatmamız lazım. O yüzden burada beklentimiz Manchester City'nin Dortmund'u böyle farklı şekilde yenebileceği, iki handikaplı City'ye falan gidebilirsiniz burada en fazla ama isteyenlere de şöyle bug'ımızı hatırlatalım. İkinci yarıyı Manchester City kazanır. Burada mantıklı olacaktır. Orana bakmadım. Muhtemelen o da bir yirmi beş bir otuz arasında bir oran açacaklardır ama çok da zorlamamak lazım bu maçı. Yani alacaksan canlıdan böyle yirmi beşlerden sonra City'nin golünü falan değerlendirebilirsin belki. Geçtik gecenin sürprizine. Juventus iç sahada Benfica ile karşılaşacak. Bak şimdi mesela Paris mücadelesinde geçen hafta içinde demiştik? Paris bu Juventus'u çiğ çiğ yer demiştik. iki bir yendiler ama dört beş tane gol kaçırdılar. Hele Messi'nin kaçırdıkları falan skandal. Sonra ne yaptı Juventus? İç sahada Salernitana ile oynadı. Daha yeni izledik maçı aslında. Ertesi gününde de videoyu çekiyoruz ama şöyle bir maçı hatırlayalım tekrardan. Salernitana ilk yarıda iki sıfır öne geçti. Sonra Juventus bir şekilde farkı kapatmaya başladı ama bunun da sebebi aslında Salernitana'nın o iki golü korumaya çalışmasıdır. Yoksa aynı futbolu oynasalardı, ikinci yarıda devam ettirselerdi Juventus'u ağır bir mağlubiyetle yollarlardı muhtemelen. Maç bir şekilde iki ikiye geldi. Hatta son dakikada üç iki öne geçtiler. Bonucci offside'e yakalandı. üç iki bozuldu. Maçın sonunda kavgalar, gürültüler çıktı ama işin sonunda anlamamız gereken tek şey Juventus'un bu sene berbat oynadığı dostlar. Karşılarında da bu senenin Portekiz'de en iyi oynayan ekibi var. Hatta elemelerde de bayağı iyi geldi buraya. Dinamo Kiev maçlarını, böyle skor verdiğimiz maçları falan hatırlayalım. Çok rahat yendiler bütün rakiplerini. Ve bu Benfica eğer ki Juventus'un o isminin büyüklüğüne aldanmazsa, kendi oyunumu ben oynayacağım derse var ya, öf diyorum, Monaco diyorum, başka bir şey demiyorum. Dolayısıyla dostlar biz burada her türlü bir kere Benfica galibiyeti deneriz. Sürprizdir. Hani dümdüz Juventus kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Sonuçta her zaman söylediğim gibi bir Juventus ismi vardır. İtalya'nın en büyük efsanesidir Juventus. Ama oyuna baktığımız zaman da o isimden çok çok uzaktalar bu sene. Burada dediğimiz gibi o yüzden Benfica'nın galibiyetini iki seksen dokuz oranıyla deneyeceğiz. Daha da zorlamak isteyenler burada handikap sıfırdan Benfica tercihine gidebilirler. Oran bayağı bir yükselecektir ama ben kırk altıyım diyenler de iki bir burada Benfica'nın galibiyetini bekliyoruz açıkçası dostlar. iki bir skorumuzu da değerlendirebilirler diyelim. Geçtik son mücadelemize o zaman. Maccabi Haifa Paris Saint Germain'le oynuyor. Burada da baktık oranlara, hiçbir şey yok abi. Ne alınabilir burada derseniz ilk yarı bir buçuk üst mesela değerlendirilebilir. İlk yarı Paris'in iki sıfır kazanırı veya maç sonunda dört sıfır kazanırı tercih edilebilir. Ama dediğimiz gibi maalesef alabileceğimiz başka da bir oran yok. Adamlar da haklı bu sefer gerçekten. Yani Manchester City maçında en azından birazcık oran açılabilirdi ama Paris maçında Paris'in kazanırına bir on oran açsam muhtemelen iki üç milyon kişi oynayacaktır onu. Dolayısıyla en iyi ihtimalle canlıdan belki bir şeyler kovalayabileceğiniz bir maç olacaktır diyoruz ve bitiriyoruz dostlar. Ne var ne yok hepsini değerlendirmeye çalıştık sizler için. Kupon kısmında sizlere ve beğenilerinize bıraktık açıkçası. O zaman İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz dostlar. WhatsApp grubumuza özellikle bu haftadan itibaren gelmeye çalışın diyeceğiz. Sloganımız değişmiyor. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.